Fiyatlanmış durumda o.
Peki NoorCM Uluslararası Piyasalar Uzmanı Ahmet Uluhan var şimdi karşımızda. Biraz Ahmet Uluhan'la sohbet edelim, özellikle kurlar üzerinde. Merhabalar.
Merhaba, yayınlar.
Çok teşekkürler. Euro dolarda hafif yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Ee, acaba bu hareket kalıcı olur mu?
Evet, e, geçtiğimiz hafta özellikle F E D e, toplantısı sonrası e, ekonomik e, toparlanmaya işaret edilmesiyle beraber e, piyasaların dolar lehine bir e, hareket çizdiğini gördük para piyasalarında. Tabii burada e, sert düşüşler biraz da e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirebileceği yönünde e, piyasanın speküle edilmesi e, bir otuz dört kırk, bir otuz dört elli gibi e, kritik seviyelerin test edilmesine neden oldu. Şimdilik e, verilerin bu hafta başında, e, piyasanın bu hafta başında bir miktar olsun dengelendiğini görüyoruz. Tabii oldukça kritik verilerin ve gelişmelerin olduğu bir e, hafta başlangıcı. Şu an için piyasa sakin olsa da e, önümüzdeki günler içerisinde yine dalgalanmalar olacaktır. Ancak e, Avrupa Merkez Bankası faiz kararına kadar ve özellikle tarım dışı istihdama kadar e, otuz dört elli otuz beş elli bandında oluşacak yaklaşık yüz tiklik bir aralıkta piyasanın daha çok e, yatayda kalacağını düşünüyoruz. E, sonrasındaki gelişmelere göre de özellikle tarım dışı sonrasında e, piyasa esas yönü tayin edecektir. Burada e, daha çok e, tabii Ekim ayından dolayı düşük bir veri beklenmekte, tarım dışı istihdam verisi. Yüksek gelecek veri e, dolar lehine daha sert hamlelerin olmasına neden olur. Bu da e, kritik görmüş olduğumuz otuz dört kırk otuz dört elli gibi kademelerin aşağı yönde kırılmasına e, ve ters bir trend yaşanmasına neden olabilir.
Peki fe, e, tarım dışı istihdam verisi öncesinde altın tarafında da enteresan gelişmeler var Ahmet Uluhan. Oraya da bakalım mı? Çünkü bir süredir orada ciddi bir volatiliteden söz etmek mümkün.
Tabii e, altının genel olarak son dönemdeki yukarı yönlü hamlelerinin e, sınırlı kaldığını zaten e, izlemiştik. E, tabii piyasa e, dolar aleyhine olan gelişmeleri biraz daha sınırlı e, olarak tepki vermeye devam etmişti. Son e, yine geçtiğimiz haftaki bu F E D toplantısı sonrasındaki gelişmeler emtia piyasalarında genel olarak bir satış baskısına neden oldu. E, altın açısından kritik olan e, tabii ki bin üç yüz on seviyelerinin tutunup tutulmayacağı yönünde e, piyasanın kararı ne olacağı noktasıdır. E, şimdilik bu seviyeden kısa tepkiler geldiğini görüyoruz. Ben yine e, tarım dışı istihdam verisine kadar e, zaman zaman dalgalanma olsa da bin üç yüz on kademesinin tutunacağı kanaatindeyim. E, veri sonrası e, altın ve emtialar genel olarak yön tayin edecektir. Burada e, kritik olan bin üç yüzün aşağı yönlü kırılmasıdır. E, kırılması durumunda da zaten bir önceki dip seviyelerinin test edileceğini düşünüyoruz. Altın lehine gelişme olması durumunda da e, yukarı yönlü bir toparlama bundan sonrası için e, bir önceki dönmüş olduğumuz bin üç yüz altmış e, seviyesini yukarı yönde daha e, tepe noktayı daha yukarı doğru taşıyacağını düşünüyoruz altının. Yani bin üç yüz seksen, e, belki bir ihtimal bin dört yüz on seviyesinde e, üst kademeleri test edilebilir.
Peki, çok teşekkürler. İyi haftalar Ahmet Uluhan. Ahmet Uluhan'ı da dinledik. Kısa bir araya gidelim. Aradan sonra stüdyomuzda konuklarımızla kaldığımız yerden devam edeceğiz.